Evet arkadaşlar, böyle iki takım şampanya kostüm kuşları. Kuşlar ön tepeli hepsi. Şöyle gel bakayım. Heh. Tamam tamam, sakin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yakından renk tonlarını, şekillerini gösterelim. Şşt. Arkadaşlar böyle iki takımlar. İki takım sadece beş yüz puan arkadaşlar. Bu renkte şampanya zor bulursunuz. Bilginiz olsun, her zaman denk gelmez. Bugün bir kardeşimizi ziyaret ettik. Onun eski soy kuşları. Kuşlar hem oyun kuşu hem de kostüm kuşu arkadaşlar. Böyle iki çift beş yüz puan. Talebine de bir takım da aynılarından ayrı var. Onları da video genelinde attım zaten. İki takım beş yüz puan arkadaşlar. Dördü. Evet arkadaşlar, muhteşem bir takım. Kara kanat. Kuşlar gayet güzel. Şöyle tepe perçemleri yerinde. Elli ayaklı kaliteli kümes kuşları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu elimdeki erkek. İçerideki dişi. Bu şekilde üç yüz puan arkadaşlar. Kuşlar görüldüğü gibi çok çok iyiler. Kaliteli kostüm kuşu bakmak isteyen bu güzellikleri kaçırmasın. Dişi kınası olduğu gibi ortada. Elli ayaklı. Perçem çok güzel, hatasız. Evet, bu takım üç yüz puan arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kuşlar gerçekten çok çok güzel. Sıra kuşu değil, aramakla bulunacak kuşlar da değil. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Böyle iki takım mevcut arkadaşlar, aynı soydan. Arkadaşlar Jumbo boy en irilerinden tavuk gibi bir takım kanat posta. Kuşlar genç.
Yavruluktan tamamen çıkmışlar. Kanat renkleri falan çok güzel. Uzunlukları güzel. Sırtları yamalı değil arkadaşlar. Kuşları şöyle gösterelim. Hop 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 hop. Sakin. Sakin. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Jumbo boy kanat posta takım sadece üç yüz elli T L arkadaşlar. Millet gibi bin lira bin beş yüz lira demedim. üç yüz elli lira alan kazanır. Jumbo boy güzel Polonya takım. İrilikleri çok iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dişiyi tutayım elimde. Bu dişi olan. Elime sığmıyor bak. Tavuk gibi arkadaşlar. Bu da erke- erkek olan. Vallahi. Kiloları çok çok iyi. Kuşlar bir, bir buçuk aya eş alır. Güzel kuşlar arkadaşlar. Takım üç yüz elli puan. Yuva kardeşi büyüme. Gayet kaliteliler. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kara dediğimiz kuşlardan. Kara kanat. Ön tepe takım. Şöyle gösterelim. Sağdaki erkek. Soldaki dişi. Gel bakayım kızım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Yine güzel bir takım kostüm. Kuşlar çok çok kaliteli arkadaşlar. Boş kuşlar değil. Değerli bir kardeşimizin eski soy kuşları. Elleri ayakları güzel. Bu şekilde takım üç yüz puan arkadaşlar. Hep siz kuşu paylaştık. Biraz değişiklik olsun. Kalite olan her kuşa gönül var bizde. Evet arkadaşlar, kınalar falan çok güzel. Kanat kapamaları güzel. Bu şekilde üç yüz puan. Gel oğlum gel gel. Maşallah. Kaliteli kostüm kuşu bakacağım diyen bu güzellikleri kaçırmasın derim. Kuşların altı kendilerinden daha iyi çalışır. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir takım. Şampanya.
Ön tepeler harika. Şöyle gösterelim. Gel gel kızım. Gel kızım. Tamam, stres yapma. Evet arkadaşlar, bu, ta bu takım üç yüz puan. Renkler görüldüğü gibi ikisi de birebir aynı. Şampanya rengi arkadaşlar. Bu şekilde üç yüz puan. Kaliteli kostüm kuşu bakmak isteyen kaçırmasın. Elli ayaklı güzel kuşlar. Aynı zamanda kuşlarda oyun da var arkadaşlar. Uçurursanız soyları sağlam oynarlar da. Merhaba arkadaşlar. Böyle jumbo boy. Hepsi iri arkadaşlar. Tavuk gibi. yedi tane. üç çift bir tek var. Kuşlar hem temizler hem de iri olarak, irilik olarak çok iyiler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Jumbo boy hepsi. Tavuk gibi kanat postalar arkadaşlar. Böyle yedi adet toplu olarak bin beş yüz T L arkadaşlar. yedi tanesi bin beş yüz T L arkadaşlar. Tane beş yüz falan demedim. Dikkatli dinleyin. Hepsi sadece bin beş yüz T L. Arkadaşlar kuşların hepsi bir soy. Bir takımdan üreme. İçlerinde yani şöyle göstereyim. Elimle tutamıyorum arkadaşlar. İrilikleri çok iri. Şöyle alabilirsem göstereceğim. Elime sığdığı şekli. Elde durmuyor bile. yedi adet. Bir dişi bir erkek de güllü arkadaşlar kuşlardan. Yanılmıyorsam bir tane dişi fazla var. Hepsi bin beş yüz puan. Hepsi sağlıklı. Hepsi tertemiz. Hepsi tavuk gibi. Siyah olan erkek, sarı olan dişi.
Ha, ha, ha. Senin boyun uzun gene. Ben sana yardım ederim. Tutuverim ucunu.
Kara nakışlı. Bu da sarı.
Sen açarsın.
Altları sarı. Siyah nakışlı çalışıyor.
Türk senin niye yapıyorsun böyle her yere yazı yazı?
Gel kızım gel.
Gramer bozuk demek ki.
Gel oğlum. Evet arkadaşlar, harika bir mavi işlemeli hünkârı. Saltonette. İri boylardan arkadaşlar. Kafa yapısı falan çok güzel. Orijinal kuş. Tek erkek. altı yüz elli puan arkadaşlar. İriliği falan çok güzel. İhtiyacı olan kaçırmasın. Boğa gibi bir erkek. İri, kaliteli, güzel bir erkek arkadaşlar. altı yüz elli puan. Eşi hazır. Anında eş alır. Kızgın bir erkek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yurt dışından gelme harika bir takım Lark posta. Kolonsuz. Şöyle gösterelim. Erkek arkadaki, öndeki dişi. Kuşlar bu şekilde bin puan arkadaşlar. Göğüs pasları gayet güzel. Normalden çok çok iriler. Erkek özellikle tam bir dev. Şöyle yapalım. Bu şekilde bin puan. Kuşlar yurt dışı bilezikler arkadaşlar. Yoldan da yeni geldiler. Arkadaşlar hazır eş. Muhteşem bir takım yine. Kafaları gagaları yerinde. Siyah polskiler. Erkek özellikle çok çok güzel kafa yapısına sahip. Koca kafalı bir erkek.
Bu şekilde takım bin puan arkadaşlar. Kuşlar hazır eş. Yavru yumurta alındı. Evet arkadaşlar. Minicik hazır çalışan Polski takım. Kuşlar anaç, yavrusu yumurtası alındı. Çok da güzel kaliteli yavru atıyorlar. Bilginiz olsun. Kafalar gagalar çok güzel. Bu şekilde takım bir iki yüz elli puan. Her ile sorunsuz gönderim yaparız. Bilginiz olsun. Şöyle kafaları biraz daha göstereyim. Şeker kanat çok güzel bir takım arkadaşlar.